Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kola ile mentos karışımı bir deney yapacağız. Şu anda yoldayız. Işık yandı. Gidiyor. <laughs> Evet, bugün kola ile mentos deneyi yapacağız. Onun için öncesinde gidip marketten malzemeler alacağım. Sonrasında ver elini köy. Köye gideceğiz. Köyde de güzel videolar çekeceğiz. İnşallah eğlenceli bir video olur. Siz de umarım beğenirsiniz. Like atarsınız inşallah. Şu anda Antep'teyiz. Antep'ten dediğim gibi markete gidip malzeme almaya gidiyorum. Ya bu nasıl bir trafik ya? Öncesinde gidip markete alışveriş yapacağız. Şu an bizim köye geldik ama köyde çok yağmur var. Bir türlü gezemedik. Görüyorsunuz. Biraz tarla temizlemeye gittik. Gene yağmurdan dolayı doğru dürüst tarlayı da temizleyemedik. Köyü size şöyle göstereyim arkadaki manzaradan. Bu bizim köy. Köy Suruç'a bağlı, Şanlıurfa Suruç ilçesine bağlı Kesmeci köyü. İşte arkamda görüyorsunuz. Ama çok güzel bir muazzam hava var ama dediğim gibi kola ile mentos videosu yapacağız. Havanın düzelmesini bekliyoruz. Hava düzeldiği gibi kola ile mentos karışımı bir deney yapacağız. İnşallah güzel bir video çıkar. Şu videoyu bir türlü çekemedik. Hala yağmur yağıyor. İnşallah birazdan durur da şu videoyu bitiririz. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kola ile e, mentos karışımı yapacağız. Mentos bulamadık. Olips bulduk. İnşallah olips ile olur. Olmazsa bu yaptığımız bütün emekler boşa gidecek. Bakalım nasıl bir deney olacak. Hep birlikte izleyeceğiz. Önce şu hazırlamış olduğum olipsi kolanın içine atacağız ve kapağı kapatacağım. Ondan sonra inşallah gözümüze gelmez. Aslı gitmesin diye hemen atmam lazım. O kapak, hani bir tane kapak vardı cebimizde.
Ne oldu? Patlamadı. Dikkat edin yüzünüze gelmesin. Hiçbir şey olmadı. Bu gene arkamıza kalsın, ne olur ne olmaz. Şuraya bırakıyorum. Gözüküyor mu kamerada? Gözükmüyor mu? Şöyle gözüküyor mu? Burada kalsın, eğer patlarsa arkamıza patlasın. Evet, biraz önceki patlamadı, o hala arkamızda duruyor. Şimdi bunun içinde olips şekeri doldurdum. Bunu da şimdi balonun üstüne geçireceğim. Böyle deneyeceğim. Bu balon ne ki? Olipsi balonun içine koyduk. Bunu da biraz gevşetelim. Balonla deney yapacağız. Lastik. Lastik var. Bakalım balonun içinde olipsle karışırsa ne olacak? Evet, şimdi balonun içinde olips şekeri koydum. Ve şimdi balonla karıştıracağım. Bakalım ne gibi bir tepki verecek. Mentos bu arada bulamadım. Olips şekeri denedim.
Bir delik.
Balon bu arada biraz patlakmış.
Başta çatala bu başta çatala.
Bu deneyde de bir şey anlamadık. <laughs> Bırakın, telefonu bırakın. Evet, biraz önce bunun içinde on iki on üç tane olips şekeri attım. Hatta hala altında. Şu şekil görebilirsiniz. Ağzını kapattım ama ben de belki patlar, patlamadı. İyice şişmiş ama şimdi yere vuracağım. Patlamadı. İnşallah yüzümüze gözümüze gelmez. Evde de sakın deneme, az bir şey gevşettim. Ne bu? What is it? What? Evet arkadaşlar, bugün farklı bir deney yaptık. Kolanın içine olips şeker attık ve üstüne de balon kapattık. Balon içine ne tepki verecek de merak ettik. Balon e, gördüğünüz gibi balon biraz şişirdi. Ben de belki balon patlatır ama o kadar fazla etki yapmadı. Sadece balonu şişirebildi. Bir de balon patlak çıktı. Diğerinde patlamadı. Üstünü kapattık ama patlamadı. Patlar diye bekledik ama patlamadı. Biz ancak yere vurunca öyle patladı. Gene videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederiz. Hadi bay bay yap. Bay bay yap.
Ben gideceğim gideceğim.
<laughs> Tamam git. Abi da bizim köy.